Evet, şu an TikTok takipçiler yüklenmeye başladı. Sizlere de bu TikTok takipçi hilesinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Telefonunuzdan, bilgisayarınızdan veya tabletinizden sizler de bu TikTok takipçi hilesini yapabileceksiniz. Bu arada her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da 1000 takipçi hediyemiz var. Herkese 1000 takipçi hediye ediyoruz. Videoyu beğeniyorsunuz, kanalımıza abone oluyorsunuz ve kullanıcı adınızı yorum kısmına yazmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde kullanıcı adını yoruma yazarak kanalımıza abone olan ve videomuzu beğenen kişilere 1000 TikTok takipçi hediye ediyoruz. Burayı gerekirse tekrar dinleyin ve bu hediyeyi kaçırmayın arkadaşlar. Hemen sizlere bu TikTok takipçi hilesinden biraz bahsetmek istiyorum ve sıfırdan bir hesap açacağız. Bu hesaba TikTok takipçileri göndereceğiz. Gerçek ve Türk takipçi göndereceğiz. Hiçbir şekilde bot ve yabancı hesap değil. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamı gerçek Türk ve profil fotoğrafı olan etkileşimi yüksek hesaplar. Sizleri de takip ettiklerinde sizin de etkileşiminizi yükseltiyor arkadaşlar. Yani herhangi bir video paylaştığınızda bu videonun keşfet alma olasılığını da yükseltiyor arkadaşlar. O yüzden bu TikTok takipçi hilesini izlemeniz ve öğrenmeniz çok çok önemli. Türkiye'de çok fazla fenomen, ünlü bu TikTok takipçi hilesini kullanıyor. Fakat hala siz bilmiyor olabilirsiniz. Nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz arkadaşlar. Bakın, öncelikle bu TikTok takipçi hilesini yapmak için tabii ki de hesabınızın şu şekilde profil fotoğrafının altından kullanıcı adını kopyalamanız gerekiyor. Buraya kullanıcı adınızın üstüne tıkladığınızda kullanıcı adını kopyalayabiliyorsunuz. Ve hemen ardından sağ üst kısımda ayarlar sekmesi var. Buraya tıklıyorsunuz. Ayarlar ve gizliliğe tıklıyorsunuz. Gizliliğe tıklıyorsunuz ve bu özel hesap kısmını görüyorsunuz en üstte arkadaşlar. Burayı bu şekilde kapatmanız gerekiyor. Eğer ki burası arkadaşlar açıksa, yani hesabınız gizliyse kesinlikle bu TikTok takipçi hilesini çalıştıramazsınız. O yüzden arkadaşlar bu TikTok takipçi hilesini yapacaksanız ve hesabınıza TikTok takipçi gönderecekseniz önce hesabınızın herkese açık olduğundan emin olmanız gerekiyor. Çünkü bazı kişiler bu hileyi denediğinde abi bende çalışmadı falan yazıyorlar. Bu arkadaşlar genellikle hesabı gizli olan, videoları başkaları tarafından izlenemeyen yani gizli hesaplar oluyor. O yüzden önce hesabınızı herkese açık yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bakın, bu TikTok takipçi hilesi için herhangi bir şekilde program indirmeyeceğiz, APK indirmeyeceğiz, uygulama indirmeyeceğiz, telefonumuza veya bilgisayarımıza, tabletimize herhangi bir şey indirmeyeceğiz. Sadece az önce kopyaladığımız kullanıcı adını birazdan sizlere göstereceğim alana yapıştırdığınızda TikTok takipçi hilesi yapabileceksiniz. Bu TikTok takipçi hilesini çok fazla kişi kullanıyor. O yüzden sizlere de önermek istedim. Sonuna kadar izlemeye devam edin. Şimdi geçiyoruz. TikTok takipçi hilesi nasıl yapılır? Hemen bu bölümü arkadaşlar çok dikkatli bir şekilde izleyin ve bu TikTok takipçi hilesini sorunsuz bir şekilde yapmak istiyorsanız kesinlikle videoyu atlatmayın arkadaşlar. Tabii ki de önce Google'a giriş yapıyorsunuz. Bunu herhangi bir cihazdan yapabilirsiniz. Herhangi bir ülkeden yapabilirsiniz. Bütün lokasyonlarda çalışıyor arkadaşlar. Şimdi göstereceğim adımları takip ediyorsunuz ve TikTok takipçi hilesi yapabiliyorsunuz. Ben buraya web sayfasının linkini yazdığımda hemen ziyaret etmiyorsunuz. Önce nasıl yapıldığını izliyorsunuz ve ben ekranın şu kısmına Veya bu kısmına linki bıraktığımda daha sonradan oradan ziyaret edebilirsiniz. Linkini zaten ekrana bırakacağım arkadaşlar. O yüzden telaş yapmayın. Nasıl yapıldığını izleyin. Sorunsuz bir şekilde sizler de yapmak istiyorsanız bu hileyi öğrenin arkadaşlar. Tabii ki de Google'a geldik. Takipz.com web sayfasını ziyaret ediyoruz. Bakın şöyle aşağı indim. Sarı logolu Takipz web sayfasını ziyaret ettim. Hileleri tıkladım. TikTok hilelerine tıkladım. Bakın burada takipçi beğeni izlenme var. Biz buradan takipçiyi seçtik. Kopyaladığımız kullanıcı adını buraya yapıştırdık. Hemen ilk başta arkadaşlar buraya et işaretini yazıyorsunuz. Kullanıcı adınızın başına yazdınız ve hemen ardından miktar seçiyorsunuz. Miktarı seçtik. Türk sunucuyu seçebilirsiniz veya yabancı sunucuyu seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hemen ardından arkadaşlar burada gönderme butonuna basabilirsiniz. Diğer hileleri de buradan kontrol edebilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Beğeni, izlenme, jeton, yorum hilesi, canlı yayın hilesi ve mavi tik hilesi var. Aynı zamanda arkadaşlar TikTok paketleri kısmından kendinize çok uygun fiyatlara jeton da gönderebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.